Bulgaristan Sofya'nın en ucuz marketlerinden biri olan Kaufland'deyiz şu anda. İçeri girip beraber fiyatlara bakalım. Burada 12 santimlik orkide var.
İyiyim, sen nasılsın?
10 leva, 147 lira. 1 litre sızma zeytinyağı 24 levaymış. 352 TL. Burada gene 18 levaya var. 264 TL. Zaten yanımda telefonda çevirici var. Hemen anlık olarak fiyatları çevirip size göstereceğim. Mısır var. Konserve mısır. 2,49 diyor. Hemen Türk parasıyla bakıyorum. 36 lira. Bu konserve mısır 36 lira. Karpuzun kilosuna bakalım. 30 lira. Burada yeşil elma var. Yeşil elmanın kilosu 2,49 leva, 36 lira. Burada 5 kilo toz şeker var. 11 levaymış. 167 TL. 1 litre sıvı yağ var burada. 4 levaymış. Hemen bakıyorum fiyatına. 58 lira. 1 litre sıvı yağ. Ayçiçek yağı 58 lira. En ucuzu da buymuş. Şurada bir tane daha var. O da ortalama 55 TL yapıyor. 3,49 levaymış. Burada un var. 5 kilogramlık bir un var. 7,49 levaymış. 110 TL. 5 kilo un 110 TL. Buradaki makarna hemen bakıyorum fiyatına. 4 leva 58 lira. Hemen tekrar teyit edelim. Evet, yumurtalı makarna diyor. Şu zannedersem. Evet. Bu. Şu makarnaya bakalım. O da 2 leva 49 diyelim. 2,49 36 lira. O yumurtalı makarnaymış. Pahalı olan. Bu 2,49 leva. Normal makarna 36 lira. Şuradaki makarna 2,35. Yaklaşık 30 TL falan yapıyor. Buradaki makarnalar da 2,35. Yani yaklaşık 30 TL civarında. 55 TL. Bir paket Barilla makarna 55 TL. Evet. Barilla'nın bütün ürünleri 55 TL. Pirinçlere geldik. Şimdi pirinçlerde 4,99 lira, 5 lira diyebiliriz. 1 kilo pirinç 73 TL yapıyor. Şurada bir kırık pirinç var. Evet, aynı bizim kırık pirinç dediğimiz pirinç küçük. 2,89'muş, indirime girmiş. Bakalım fiyat neymiş? 42 TL. Kırık pirinç 42 TL. Burada da o kırık pirinçten daha küçük bir pirinç var. Adını bilmiyorum ama o da 1,89 liraymış. Hemen bakalım.
O da 27 TL gibi bir fiyatı var. Burada bakın Krax varmış. Krax'ın çubuk krakerine hemen bakalım beraber. 15 lira. Krax'ın çubuk krakeri 15 lira. Burada evet badem var. 140 gram badem. Bakalım 6.29 leva. 92 lira. 140 gram. Evet. Fiyat iyiymiş diye düşünüyorum ben. Kaju var, 70 gram kaju. 3 leva 79 cent diye okuyabilirim. 55 TL. 70 gram kaju 55 TL. 160 gram Doritos 4,5 leva. Hemen bakalım. 66 lira. Burada 90 gram Doritos var. Şurada gördüğünüz Doritos 3,39 leva. 3,39. Bu da 50 TL. Buradaki Doritos da 90 gram 50 TL civarında. Lay's'lar 140 gram Lay's 4 leva 19 diyelim. 61 lira. 140 gram Lay's'lar 61 TL. 150 gram Ruffles 4,49 62 TL gibi fiyatı var. 40 gram Cheetos 1,69 25 TL. Şuradaki Cheetos'lar 25 TL. Çikolata reyonundayız. Çikolata reyonunda Albeni var. Albeni tane tane. Bunun fiyatı 2,89 leva, 42 TL, 67 gram. Şurada normal Albeni kek var. 1,55 levaymış. Bu da 22 TL yapıyor. 30 gramlık Albeni kek. Eti brownie var. Bu da indirime girmiş, 0,69'a düşmüş. 10 TL. Eti'nin brownie'si 10 TL. Şurada Eti'nin dairesi var. 1,19'muş. 17 TL. Kinder sürpriz var. Yumurta, sürpriz yumurta 2 leva 25'miş. Hemen bakıyorum. 33 TL. Şuradaki Kinder sürpriz yumurta 33 TL. Evet, burada farklı farklı ürünler var ama şurada Haribo var. 200 gramlık Haribo 4 levaymış. 58 TL. Olipslerin fiyatı da 0,95 leva. 13 TL, 14 TL Olipslerin fiyatı var. Buradaki Olipsler. Bakalım farklı ürünler ne var. Evet, burada Milka ve Oreo var. Burada Oreo orijinal diyor. Bisküvi. 154 gram Oreo 3 levaymış. 44 lira. Buradaki Oreo 44 lira. Şuradaki de aynı, farklı Oreo'ların çeşitleri var. Onlar da 3 leva yani 44 TL yapıyor. Burada Milka'nın çikolataları var. Hepsi 100 gram olan Milka çikolatalar. Şurada görüyorsunuz. 3 leva diyelim. 3.20 leva. 47 TL yapıyor. Altta da mesela farklı çikolatalar var. 2 levaymış bunlar.
30 TL. Hemen Toblerone'a gelmek istiyorum. 100 gram Toblerone 4.39'muş. 4.39 lira, yani 65 TL. Buradaki Toblerone da 100 gram Toblerone da. Buradaki de beyaz da aynı şekilde. Hepsi 65 TL'ye geliyor. Küçük Toblerone'lar 1.49 lira. Şöyle geçeyim, siz istiyorsanız, merak ettiğiniz varsa kendiniz bakabilirsiniz. 2.99 buradakiler. Şu anda unlu mamuller reyonundayım ben. Burada görüyorsunuz boydan boya ekmekler var. Hemen şuradaki normal bizim ekmeğe benzeyen bir ekmekten başlayalım. 2.49 lira. 400 gramlık ekmek 36 TL. Burada var. Bu Migros'ta böyle bir ekmek var. 400 gram. Bu da 2.65 lira. Ortalama 40 TL yapıyor. Şurada bir 800 gram olan bir ekmek var. Bu da 2.75. O da 40 TL civarında. Burada şöyle bir ekmek var. 300 gram 0.89 leva. 13 leva yapıyor. Buradaki ekmek de 13 leva. Burada değişik tam buğday, işte tahıllı ekmekler var. Onlar da 550 gram 3.89 leva. 450 gram 2.89 leva. Donutların fiyatı da 1.49. Alttakiler o da 1.39 şuradaki ve şuradakiler 1.49. Hemen bakalım donutların fiyatına. 1.49 22 TL. Donutların fiyatı 22 TL. 390 gram bal 6 leva. Ya 90 lira balın fiyatı tabii ki 390 gram. Burada Supermax kuruvasa var. 2 leva 2.15 levaymış. Yani 31 TL yapıyor. Burada dana sucuk var. Dana et, dana köfte yapmışlar. Buradaki üstündeki hepsi etiketler. Dana resmi. Paketi 500 gramı 9 levaymış. 480 gram 9 leva. Ya ortalama 9 leva. Hemen bakalım. Yarım kilo et yanlışımız yoksa 132 TL. Çok ucuz Sibel.
Yarım kilo.
Evet, yarım kilo. Evet.
Et ucuz da işte huylandığımızdan alamıyoruz ki.
132 TL.
Ay yanında da domuz var.
Burada domuz var. Tabii domuz pek bizim ilgimizi çekmiyor ama bilmiyorum. O da 8,5 levaymış. 600 gram. Buradaki ürünler domuz ürünleri. Aynı kırmızı ete benziyor. Şuradaki de biraz beyaz. Evet, burada kıyma var. 450 gram dana kıyma 7,49 leva, 110 lira. 450 gram dana kıyma 110 TL. Burada da kalıp peynirler var.
Kalıp peynirler ortalama 17 leva, 18 leva, 22 leva olarak değişiyor. Ortalama kilosu 18 lira dersek 264 TL. Yani buradaki bir kalıp peynir ortalama 264 TL. Mesela buraya çok hoşuma gitti. Envai çeşit sucuk var. Sucukların üstünde fiyatları yazıyor. Tabii ne sucuklar olduğunu bilmiyorum ama çok güzel bir şekilde sunum yapmışlar. Pastırmalar, sosisler, sucuklar, salamlar. Burada değişik sucuklar var. Bu herhalde dana eti. 24 leva yazıyor. Bakalım. Kilosu 352 TL. Buraya onda da paket tavuklar var. 5 levaymış. 73 TL. Süt reyonuna geldim. Süt reyonunda 1 litre süt 3.39 leva, yani 50 TL yapıyor. 1 litre süt 50 TL. Şurada az yağlı var. 3 leva. O da 44 TL yapıyor. Burada protein sütler var. Ortalama 5 levaymış. Hemen bakalım. 73 TL. Burada 1 litre yumurta var. Akı var zannedersem. 11 levaymış. 160 TL yapıyor. 1 litre yumurta akı. Burada hazır Nescafeler var. 3.35 leva, 50 TL. Burada Danone var. 2.69'muş. İndirime girmiş. 2.69. 39 TL. Dörtlü Danone. Şimdi yumurtaların fiyatlarına bakacağız. Şuradan başlayayım. Şurada onlu yumurta var. 6 leva diyor. Yaklaşık 88 TL. Şurada gene bir onlu yumurta var. Tabii medium ve large, yani büyük küçük değişiyordur muhtemelen. 5 leva diyor. 73 TL. Buradaki de 6 leva mediummuş. 88 TL yapıyor. Yumurta fiyatları da bu şekilde. Şu an tuvalet kağıdı reyonundayım. Burada 24 artı 6'lı bir, yani 30'lu bir paket var. 26 lira yazmışlar. 382 lira. Burada da farklı bir familya varmış. Herhalde 40 paketli ama şu an 40 paketli yok burada. 32 artı 16 yazıyor. Normalde bu 40'lı pakette 20 liraymış. 294 lira. Şurada bir 48'li varmış ama bitmiş. Hiç kalmamış. O da 23 liraymış. 48'li. 338 TL yapıyormuş. Burada 8'li var. O da 8 lira. 117 lira yapıyormuş. Reyonuna geldim. Şurada altılı bir kutu kola var. 6 liraymış. 88 TL. 1,5 litre var. 2 çarpı 1,5 3,75'miş. O da 55 TL yapıyor. 2 çarpı 1,5 litrelik Coca-Cola Zero 55 TL. 0,5'lik 1,69. Hemen bakalım.
25 TL. Alttaki 1,5 litrede 3,5'muş. Buradaki Fuseti de 51 TL. Gene Coca-Cola reyonuna geldik. Burada 1 litre Coca-Cola 2 levaymış. 30 TL yapıyor. 25 TL. 1 litre 7 Up 25 TL. Pardon, 2 litrelik 7 Up 25 TL. 2 litrelik Fantalar 2,69, hemen bakıyorum fiyatına. 38 TL. Burada Sprite var. 2 litre Sprite 7 2,69 levaymış. 2.7 yaparsak 40 TL. Evet, Sofya'daki market fiyatları bu şekilde. Şu an dediğim gibi Sofya'daki en büyük marketlerinden birindeydik. Mümkün olduğu kadar fiyatları göstermeye çalıştım ama yani on binlerce ürün var. Hepsini göstermem çok zordu. Elimden geldiğince size tanıttım. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum.